Arkadaşlar, bugün sizle birlikte DLS 2022'nin 3. bölümüyle karşınızdayım. Hemen başlayalım. Bir maç atıp sonlandıracağım videoyu. Evet, başlayalım. İnternet sorunu olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Evet. Başlasın. Karşı takımda Neymar var. Ronaldo var. Ne ararsanız var karşı takımda. Evet. Ben rakibi maçı hükmen kaybetti. Oy. Neymar'a bakın. Hız 100, hız HZL 100, Day 100, kontrol 100, şut 92, pas 92. Bayağı güzel. Hem de bayağı bayağı yani. Evet. Ödül gelmiş. Ödülümüzü alalım. Ödülümüzü de aldık. Başladık. Bunda da öyle maçı bırakıp gidecekler mi bakalım. Evet. Karşı takım yine bayağı iyi. İnternetim yine bayağı yok dedim. Düzeldi mi? Düzelmedi. İnternetim çok kötü ya. Evet, internet düzeldi. Verdim pası. Verdim bir daha. Bir daha verdim. Ama alamadım. Evet, Lazaro. Top Kork'ta. Evet, Rodrigo. Offside mı? Nasıl offside ya? De. Offside verdi. Erlik. Top Erlik'te. Sotelo. Crivelli. Ve şut. Kornere gitti top. Kalecim kurtardı. Aferin kalecime. Çok kötü kaleci. Ama yine kurtardı. Hayret, beni şaşırtıyor kaleci. Şaşırdım cidden. Ve yine korner. Kalecim çok iyiymiş. Değerini bilmek lazımmış. Evet, bu sefer goldür. Aynen, gol galiba. Hayır. Hayır. <laughs> Direkten sekti top. Evet. Vurdum. İnternet. Offside verdi. Tabii ki de offside yani. Vuramıyorum. Al topu. Vur. Helal. Ilicic. Cross. Cross alamadı. Ilicic. Top aldı. Cross. Cross. Rodrigo. Rodrigo alamadı. Top cross'ta. Lazaro. Evet. Yanlışlık yaptım. B'ye basacağım, A'ya bastım ve Maalesef gol atamadım. Ve offside verdi. Nasıl offside veriyor anlamadım ya. Şimdi golü yiyeceğim ve ona offside vermeyecek. Evet. Tonganga. Erlik, Soteldo. Pas. Lazaro. Lazaro veremedi. Verseydi gol atabilirdim. Şansım olabilirdi. Ama kaydım ve penaltı. Çok güzel oldu. Evet. Çok güzel oldu şu an. Bakalım. Bence dalga geçecek, düz atacak. Bence düz atacak. Evet. Bizimki düz durdu. Ve gol yedim. Kaç kaç şu an? Bakalım. 1-0. 41. dakikada. İyidir. Kendi adamımdan sekip çok kötü bir şey ya. Evet. Vur. Helal. İlk yarı bitti. Hemen ikinci yarıya başlıyoruz. Topla oynamam benim %49. Karşı takımın %51. Bu kötü. Topla daha çok oynamam lazım. Elimden gelene kadar yapacağım. Elimden geleni yapacağım. Şu an yine internet sorunu var. Evet. İnternet yüzünden bir gol daha yedim. Sterling gol attı. 82 LM. Evet. Başlamıyor da. O kadar kötü yani internet. Verdim pası, verememişim. Kork, Erlik, Crivelle alması lazım o topu ve gol. Değil. Gol vuruşu. Kornera şeyi attı. Dışarıya attı. Evet. Ben şu an ne yapacağım? Bastım. Ne kadar gidecek bakalım. Bayağı gitti. Yine bir gol. Bir gol daha yedim. Çok güzel.
Beni bitiriyor. Verdim pası. Verdim bir daha pası. Evet. Taça gönderdi topu. Soteldo verdi. Evet, alamadım. Soteldo, Crivelli, Kork, Erlik. Vurdum. Evet, karşı takım yine aldı topu. Vurdum. Lazaro. Lazaro, Crivelli, Erlik. Evet, şu an ben internet yüzünden, sırf internet yüzünden gol yiyorum ya. Offside verdi. Çok güzel. Abandım bakayım. Topa çok kötü gitti. Vurdum. Şu an gidiyor top. Tabii ki de tutar yani o topu. Tutamazsa yani. Yuh. Evet. Hani öyle futbolcu mu var ben bilmiyorum ama. Aa, çok garip bir olay <laughs> yaşandı. Kazım'ın yerine benim Elşar geldi. Evet. Vurdum. Bir daha vurdum. Hayır, vurma. Bir daha vurdum. Cross. Cross. Al o topu. İnternet düzeldi şu an. Hayır. Bir daha gol atamam. Son şansımdı. Son şansım da gitti artık. İkinci yarı kaybettim maçı. Evet arkadaşlar. Video buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.